Az bir saniye, az bir saniye. Ben hiçbir zaman kaçmadım, tamam mı? Sen az salıksın, bir, saniye. az bir saniye. Az bir saniye, az saniye. Salıksın, bir saniye. Az bir saniye. Makine boğuldu. Yarıda güzel gazı Makine boğuldu. <laughs> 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 az bırak ya, <laughs> az çıksın. Abi. gireyim otur, ya. Ben hiçbir zaman kaçmadım, tamam mı? Tamam, tamam. Ben sana demedim mi? Hakkını alırım Şenuş! Teşekkürler Şenol abi eğlendi. He tamam tamam öyle. He. Okay. Başıma, da vermem, da gelse, da gelse, az bir saniye, az bir saniye Sabaha kadar burada bekleyecek halimiz yok Haydi. Boran oynuyordu, şimdi o çıkamadı ben Ben, ben Saati gelmiş otobüs kaptanlarının dikkatine Yapıştı Eee Eee ee? Sonuç Sonuç ne Sana soruyorum Sana ben soruyorum Sen bana niye soruyorsun ki Sen bana niye soruyorsun Ben soruyorum soruyu Soruya soruyla cevap verme Nasıl soruya soruyla cevap verme